Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Savaş topundayız. İlk maçımıza başlıyoruz. Karşı karşıya Chester, Nita, oo. Nita ve Bonnie altın üç gelmiş. Chester'ın altın iki gelmiş. Arkadaşlar ben Bonnie'yi öldürmüşüm. Sanırım o da beni öldürmüş, anlamadım. Neyse. Şu an önde gidiyoruz. Yok, önde gidiyor. Yok. Kaşar peynir olmuş. Arkadaşlar ikisini birden öldürdüm. Pas verdik. Kaşar peynir. Bakın gol atabilecek mi? Oo, sanırım gol attık. Arkadaşlar bir sıfır öndeyiz şu an. Kaşar peynir. Arkadaşlar yine bayağı öldürdük. Happy birthday to you. Arkadaşlar iki sıfır. üçe iki oynamışız. O altıya sıfır oynamış. Arkadaşlar like'ımızı yolluyoruz. Kaşar peynire de yollayamıyoruz mu? Yok. Yollayamıyoruz tamam. Şu an ha boş, baboş, sıfır. Arkadaşlar savaş topunda devam ediyoruz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, diğer maçımıza başladık. Bu maç zorlu olabilir. Frank'in varlığını. Arkadaşlar bebeğleri attı. Adamsın, bebeğleri attın, gerisi bizde. Ya bir A F K mı kaldım? Adamsın bebeğim.
Arkadaşlar burada gol atabilecek miyiz? Arkadaşlar atamadık. Ultim de olsaydı direkt atacaktım da. Ultim de olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bizim kasanın önünü full açmışlar. Çok sıkıntı bu. Ya Bibi Poco'yu öldü. Şu an Poco'yu öldürdük. Arkadaşlar hayır. He, en azından Bibi de. Şimdi arkadaşlar sanırım Bibi ölüyor. Yok kaç, tamam. Şurada hayır. Arkadaşlar biz gerideyiz. Arkadaşlar ben çok sinirim bozuldu. Ben artık şuradan çıktım ya. Of. Ya onu öldürseydim sen. Gol oluyordu, gol gol. Şuradan gidelim. Neyse arkadaşlar pas attık. Doğmama bir saniye ve doğuyorum. Sen bu arada bir kişi de bizi izliyor. Arkadaşlar iki sıfır yenildik maalesef. Bakalım bizi kim izliyormuş merak ettim. Yok. Şimdi buraya alalım. Oha!
You can't make me!
Arkadaşlar üç görev varsak Brawl Pass kostüm geliyor. Kardeşim arkada deliriyor arkadaşlar. Çok mutlu. ile beş yavaş kazanalım.
In the sky, time to make some brawlers cry.
Knockout'ta arkadaşlar öyle bir maç kazanalım. Lay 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 lay. Arkadaşlar ma maçımıza başladık. Kazansak beş yüz X P geliyor.
Haters hate, skaters skate.
Arkadaşlar
That hurt more than a diss track.
ya ben bu koltuğu alırım aslında. Ha, harbiden alırım. Adamın bir seviye.
Tamam arkadaşlar, öldürdük.
Ain't nothing but a brawl thing, baby.
Şimdi koltuğu. Abi sen neye dislike atıyorsun ya?
Skate is skate.
Arkadaşlar adamın bir seviye koltuğu var. Bize dislike atıyor. Arkadaşlar bu devirdeki insanlar da böyle. Arkadaşlar ilk tur aldık.
Oh, I hate
Sanırım üç kişi mi öldürdük ya? Tamam arkadaşlar. Bu maç yüzde seksen geliyor, kazanacağız sanırım.
Yeah, you know, cat. I love you.
Tamam arkadaşlar, şu an öldü.
Game recognized game.
Ya koltuğu. Ne kadar insani davranıyorsun bu kadar. Az önce dislike atmıştım. Ne oldu? Belle'yi de bana bırak. Ya neden bırakmadın bana Belle'yi? Arkadaşlar beş yüz X P'yi cebimize koyduk.
Game on. Let's get it.
Şunu açtık. Tamam. Açarsak burası oluyor. Görevlere bakalım. Şimdi arkadaşlar mister P ile beş maç kazanmamız lazım. Onu kazanıp bir görev daha yaparsak arkadaşlar otuz elmasla Brawl Pass kostümünü açıyoruz. Bu videoda Brawl Pass kostümünü açacağımı çok sanmıyorum. Çünkü on beş dakikadan aşağı yapmam lazım. Ama açabildiğimiz kadar açarım. Şöyle. Arkadaşlar öldük. Tamam, ilk tur kaybettik. Ya Kaze sen nasıl öldün ya? Ya bir seviye belli mi var burada? Of, bizim bu takımla yenmemiz imkansız. Neyse. Squeak öldürdük. Şimdi iyi, bizim Kaze şeyi de öldürmüş. Aşağı ikinci tur bizim. Umutlar tam. Hala devam ediyoruz. Umutlar tam. Umutlar eksildi.
Hayır. Ya gelme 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 köşeye. Ya Kazı sen de öldün. Ya Kazı çık git ya. Bot beş. Ya. Arkadaşlar knockout uzun sürüyor. Ben savaş topu yapacağım. iki dakikada inşallah yeneriz. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. O çikolata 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 geldi. Çikolata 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 çikolata. Adamsın, buradan bir gol gelir mi? Ya Fing sen de boş boş durma. Sıkıntı yok. Çikolata patates patates. Ve gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Arkadaşlar Liper şarja bastı. Adamsın Lili lan. Like'ımı sana atacağım. Like'ım sana. Tebrikler. Arkadaşlar üç maç daha kazanmamız lazım mister P ile. Maçtan sonra üzerimizde kalan no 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 no. Tamam. Ondan sonra bir görev daha yapmamız lazım. Sonra da bu görevi yapacağız arkadaşlar. Yok. Az kupalı görev var mı? Bro az kupa değil, bekle. Şey evet şey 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 şey. Evet arkadaşlar. Sonra görevimiz şey de yapacağız ama ilk başta mister P ile üç maç kazanmamız lazım. Çok mutluyuz. İnşallah bu video bitmez zaten de. Aşağı diğer videoyu açarız inşallah. Başlıyoruz. Şöyle sonra öldük. Kaç seviye bu? Süper ya. Bayağı vurduk yapacağız. Şey buradan vuramıyoruz. Tamam şöyle.
Sonra gole gidiyoruz. Ama büyük ihtimalle atamayız. Bu sefer Bull'u öldürdü. Şöyle. Hayır, gol yiyeceğiz. Adamsın lan. Dışarı öldürdük Bull'u. Aşağı attım ben bu arada. Buradan kaybetme ihtimalim var bayağı çünkü. Gösterip söylüyor. Ama bayağı da falan gösteriyor. Arkadaşlar sanırım on bir seviye. Sanki on bir seviye. Adamsın lan. Adamsın. Bunu öldürdük, gerisi kolay olur inşallah. on bir saniye, on saniye bekleyin. Öleceğiz. Bize kalsın. Adamsınız lan. Böyle bir maçı kazandık arkadaşlar. Zorlu bir maçtı. Arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.